Bugün yine yazı evindeyiz. Öykünün ev haline geri dönelim dedik. Sonuçta yazı evimizde de bir ev hali mevcut. Mutfağımız var, kahvelerimiz, çaylarımız var. Çok güzel, kaloriferimiz sıcacık. Dışarıda fırtınalar esiyor ama bize hiçbir şey olmuyor. Hiç etkisini görmüyoruz. Ee, şimdi biz yazsak, e, konumuz şu olsa, gördüklerimi yazsam öykü veya roman, işte bir şey olur mu bundan? E, birebir gördüğüm şeyleri yazsam oluyor mu? Size soruyorum hocam.
Evet. Hayır, onları şekil vermek gerekiyor.
Olmuyor diyorsun. Olmuyor diyorsun. Niye? Nasıl bir şekil vermek gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor onları acaba?
Hani mesela şey malzemesini aldın, kurabiye malzemesini, sen onları bir kalıba sokmazsan, bir şey yapmazsan
Birebir değil mi? Şimdi şöyle, örnek şöyle vereyim. Ben geçen gün çok böyle beni rahatsız eden bir şey yaşadım. Bağdat Caddesi'nde gidiyoruz. Saat akşam sekiz civarı.
çok geçmiş olsun.
Trafik durmuş.
Hmm.
Ondan sonra bir taksi de durmuş. Sarı bir taksi. E, taksinin arkasında bir kadın oturuyor. İşte yirmi küsurlu yaşlarda, yirmi beş yaşında. Uzun saçlı falan. Paltosu bile gözümün önünde şu an. Krem rengi bir palto. Önde de taksi şoförü bilindiği üzere. Biz de yürürken böyle Suadiye'nin ilerisinde kapıyı açtı geldi bir erkek. Böyle Kurtlar Vadisi'nden tipli bir adam. Kıza bir girişti, tekme tokat. E, ve herkes kala kaldı. Taksi şoförü zaten korkudan kıpırdayamıyor. Benim gördüğüm buydu. Şimdi sonra da kıza bir girişti ciddi bir şekilde. Sonra küt dedi, vurdu kapıyı, çekti gitti. Şimdi benim burada gördüğüm üç şey beni: adamın kızı dövdüğü, kızın e, bir mukavemet karşı koyma gösteremediği, taksi şoföründe peynir kalıbı gibi adamın durduğu öyle. E, tabii bizde bir de benim tarafımdan var. Ben de vicdan sorgulaması yapıyorum. Ben de katılamadım. Çünkü arkamdaki adam aman evladım dur gitme falan, yaşlı bir kadın vardı. Bu adamın üstünde bıçak vardır, silah vardır, her şey vardır dedi. Şimdi böyle bir olay. Ben bunu yazdığımda bunu öykü olur mu? Olmaz. Bu anı olur ancak. Yaşanmış bir parça olur. Ha, duygu bırakır mı? Evet. Bırakabilir belki bir nebze olsun. Ama bunu biz üç, bu üç çizgi diyeyim ben buna. Üç çizgiyi bir şekilde eğip büküp birbirine bağlamamız lazım. Nasıl bükeceğiz? Yorumlar yapacağız. Bu adam kadının sevgilisi miydi? Kadın bunu terk etmiş miydi? Ee, işte taksiye belki dedi ki ben senden ayrılmak istiyorum artık. Taksiye bindi, çekip gidecekti. Tabii trafik tıkandığı için çekip gidemedi. Adam da manyak, arkasından geldi. Sen bana yar olmazsan ben sana kimseye yar etmem dedi gibi bir şey. Ha, ne olabilir? Akrabası olabilir, babası olabilir. Şimdi ben onu bir şekilde hayatın içinde kendi kabımdaki, kafamdaki bilgiler ne varsa ona göre başka bir yazar onu yazsa onda başka bir bilgiler vardır. Belki babasından dayak yemiştir, babasını yazacak. Yani böyle bir kurgu yapmamız gerekiyor. İşte kurgu burada devreye giriyor. Yani ben hayatımı, yaşadığım şeyleri otursam yazsam ne öykü oluyor ne roman oluyor. Eee diyoruz biz nereye geldik şimdi? Ne yaptık yani, ne oldu? Biz burada bir Onları taksi şoförüne hepsini birbirine bağlamamız lazım. E, tak, E tabii kendi kendime soru soruyorum.
Soru sorarak yapıyorsun onu da.
Hangisi daha iyi olur? E, yani bilgi birikimim var benim. Şimdiye kadar kabımda birikmiş olan, daha önce okuduklarım, gördüklerim, seyrettiklerim, duyduklarım o kadar doluyum ki, hepimiz de o kadar doluyuz ki olaylarla. Daha önceki şeylerden, üçüncü sayfa haberlerinden buna benzer bir sürü şey. Ha bunları yazarsan peki, çok bilinen bir öykü yazmak istiyorsan ben de bu izden gitmeliyim. Ama değişik ne yapabilirim? İşte orada kurguda nasıl bir akıl oyunu yapabilirim? Başka bir şey deneyebilirim. Ne, ne yapabilirim? Adamın ağzından yazabilirim. Öyle bir dedirtebilirim ki evet bu kadın o dayağı hak etmişti. Allah bin belasını versin. Bunu dedirtebiliyorsam. Veya taksi şoförünün ağzından yazabilirim. Bunların ikisini de alacaksın, bir güzel sopa vuracaksın diyebilir adam. Zaten ikisi birbirini çok iyi bulmuştu diyebilir. Kadın da böyleydi, ben bunların öncesini biliyorum. Belki iki kişilerdi takside. Adam fırladı gitti, sonra pişman olup geri döndü.
Hmm.
Bin türlü olasılık var.
Peki bunun öykü olduğunu nereden anlayacağım? Diyelim sordum soruları, kendimde oluşturdum bir şey. Bu öykü.
Çatıştıracağız kardeşim. İki karakteri çatıştırmamız lazım.
Ha.
Ama çatışma zaten orada hazır. Dayak attı. Çatışma var ki dayak attı. Öbür türlü olsaydı gider gül verirdi, öperdi, koklardı, bir şey yapardı. Ee, çatışma
O zaman gül verip öpen, koklayan adam gördüğümüzde de onu değiştirip çatışmaya yapış yapalım.
çatıştırın, çatıştırın.
Ha.
Kadının çiçek alerjisi olsun mesela.
Ha.
O da der ki manyak sapık bana niye gül verip duruyorsun? Benim çiçek alerjim var der. Ne bileyim artık orada da şey e, okuyucu yani bu kadarını da biz bunu anlatıyoruz.
Anladım.
Bakın yazı evi olarak parasız, ücretsiz ders veriyoruz size. Gerisini de lütfen biraz siz düşünün. Hepsini ben yazarsam o öyküyü ben yazayım zaten. Niye size anlatayım ki kendi öykülerimi? Değil mi ama biraz da siz efendim kaleminizi oynatın. Hep biz mi burada sizi itekleyeceğiz? Burada geliyorsunuz, ders alıyorsunuz ama artık kendi ayaklarınızın üstünde durmasını öğreneceksiniz. Bizim tarzımız hep böyle. Biz yapışmıyoruz öğrencilerimize. Biz onlara balık tutmasını ne yapıyoruz?
Öğretiyoruz.
Öğretiyoruz. Evet, çok güzel. Bugünlük bu kadar. Bu fırtınalı günde inşallah içinizdeki fırtınalar diner diyoruz. Böyle bir şekilde kapıyoruz.
Ya da dinmesin öykü olsun diyoruz.
E dinmesin öykü olsun. Evet, her öykü de güzel olmuyor ama çoğu güzel olmuyor değil mi? O da başka bir günün konusu.
Evet.
Öykülerin hepsi e, üzücü, e, iç kanırtıcı olmak mı zorunda? Bunu da da söz verelim. Bir dahaki şeyde de onu işleyelim. Tamam.
Tamam.